Japon! Japon! Aa. Neye geldilerse artık buraya. Anam! Kızlar ne yapıyorsunuz burada? Pamela Anderson. Vietnam gecelerine akıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz tüm YouTube gelirlerimizle seyahat bursu veriyoruz. Bu bursun artması için abone olup kanalı beğenmeniz gerekiyor ve yorum yaparsanız, videoları tam olarak izlerseniz keşfete düşme şansımız çok da fazla olacak. O sebeple size küçük bir görev düşüyor. Çok çok mutlu olurum abone olursanız. Kendinize iyi bakın. İyi bir işe yardım etmiş olursunuz. Görüşürüz. Bekir, pomelo mu yersin yoksa abinin ayaklarını mı yalarsın? Selamünaleyküm. Pomelo.
Pamela.
Aa!
Pamela Anderson. Same same. Geç. Geç amına koyayım.
Pamela, Pamela Anderson mu dedin sen şimdi?
Aynen Pamela Anderson.
Acaba tut abi.
How much?
Pamela Anderson.
Five thousand. Yapıştır.
Metai! Meçay metai! Ne? Five thousand. Wait, I have. Var var, bozuk var.
Ama bu beş bin olmayabilir lan. Bu elli bin falan istiyordu şimdi.
Beş bindir ya. Meçay meçay. Five thousand. Fifty thousand.
Hayır.
Oo, çok pahalı. Okay, thank you.
elli bin, elli bin abi iki dolar istiyor herif senden.
Thank you. İki buçuk dolar istiyor. Thank you very much.
Gel boş ver. Biz onunla başka Pamela Anderson'a çakarız.
Aa, always, always in touch. Pamela Anderson'a bak ya, bize gömüyordu. Yazıklar olsun.
Şimdi aslında alırdık da. Normalde kadın daha ucuz bir şey söyleyecekti. Herif şey dedi. Hayır hayır bekle dedi.
Ha, çakal.
Yabancı dedi, çakayım ben bunları dedi.
Çakal. Ya kaybetti işte.
Ya.
Neymiş? Kadınların sözünü dinleyeceksiniz. Hello. Oğlum bak şunlar var ya şunlar. Umman'da piramit şeklinde böyle. Umman Yemen sınırında gördüm bunları. Bunların yuvasıymış. Piramit şeklinde yapıyorlar. Aztekler gibi. Ya izledin mi hiç TikTok'ta falan? Yiyor kızlar bunu böyle. Şey, ağzına sokuyor sulu sulu falan.
Yok.
Oha! Aa bu
Alaska.
Kamçatka yengeci.
King. King Crab.
Ha, King Crab. Bunu benim Kuzey Kutbu'nda arkadaşlarla avladık biz ya. Pardon. Vay be, Ummanlı Ahmet abim bunları tutuyordu be. Hey gidi hey.
Ama güzelmiş.
Rahmetli. Eğer ölmeseydi şu anda onunla Umman çölünde beraber gezeceğiz, gezecektik. Öyle planlamıştık.
Ne yapacaktınız?
Şimdi seninle. Çölde safari.
Ha.
Çölde çay keyfi.
İyi. Çölde karşınıza kutup ayısı çıkmamış.
Dev. Evet, Bekir'le Asya gezimiz devam ediyor. Diyar diyar Asya, diyar diyar Vietnam gezimiz devam ediyor. Burası neresi Bekir'cim?
Burası district, yani şehir merkezinde birçok Japonların şu en, aynen solumuzdaki gibi.
Evet. Japon.
Japan.
Japon. Ah. Oh. You know Yoshi Enomoto?
Yoshi Enamoto?
Yeah.
What?
Hmm. You don't know?
Is that?
He's my, he's, he's live in Turkey.
Yeah, Turkey?
Yes, yes. Very famous Japanese spy.
Where are you from?
Yes. Turkey.
Turkey? Ah, Turkey.
Turkey, yes.
Ah,
My friend is from Sivas.
Sivas.
Yes.
What? Sivas?
Sivas.
Turkey.
Sivas. Ah, Turkey.
Yes, yes, Turkey. Thank you.
Yeah, see you.
Hadi hayırlı işler.
Nereye gidiyoruz? Böyle mi böyle?
Yaşlı amcalar. Neye geldilerse artık buraya.
Belli.
Sizi gidi sizi Japonlar. Sansür koyarsınız oralara, tipi tipilere. Sonra gelin burada Turkey mörkey. Evet, e, burada ne diyorduk? Anam! Kızlar ne yapıyorsunuz burada? Çekilin. Ana beni çekiyor. Ay! Ha! <laughs> Lan bir şey olmadı. Kamerayı görünce dağıldı hepsi ya. Japonlar bu kadarmış işte. Bu kadarsınız oğlum. Yazıklar olsun. Bir kameraya yenildiniz. Tripodu bile yok. Hi. Not filming. Evet, burada Japonlar neden yaşıyorlar? Esas.
Buraya yemek yemeye geliyorlar. Gece hayatına geliyorlar.
Ama Japonların mahalle olarak buraya gelmesi sebebi? Ha?
Yaşıyorlar burada ya.
Ha. Bekir nereye getirdin bizi?
Tırırırım.
Po.
Fa yiyeceğiz. Gel abla gel.
Pa mı po mu?
Fa.
Aa.
One.
Potay.
Same but meat on the side, not inside. Understand?
Po vegetarian.
No, no, no.
Có cái này, cái này, cái này very good.
Okay.
Yes.
Okay, wait, calm down. Calm down, champion. Champion. One.
One.
Another one, meat side, no inside.
Con ơi.
<laughs> O onu çağırıyor, onu çağırıyor. Heh. Geldi uzman. Adanalı bilezikler bilezikler.
I, I want one, but the meat is on the side. Don't put the meat inside. Okay, one normal regular meat inside. Another one, only the soup with the meat in the small. Thank you. Ne içiyorsun? Two. One normal, one on the side. Ne içiyorsun?
Fark etmez. That's okay.
Two water.
Water. Minça minça. Vietnamca öğrensek daha hızlı sipariş verirdik. Amcaya bak. Aa, lan böyle kısa boylu olmak vardı be. Çok şanslılar. Mesela kısa boylular business'ta gidiyor biliyor musun? Her uçak şeyinde.
Niye? Çünkü hep çünkü hep şey.
Ryanair'da bile. Böyle dev gibi onlar. <laughs>
<laughs>
İşte bu ya. Bekir ne diyorsun?
Yapıştır. Güzeldir ama dur.
Acı koy acı. Acıların sucuğuyum. Yıllar yılı dert yolunda neyde sonuncuyum. O ne lan? E?
Bu.
Allah cezanı vermesin senin ya. Hmm.
Yes. Thank you.
Vallahi anlamışlar. Ya istemiyorum oğlum, ne yapacağım o kadar?
Ah, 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 ah,
Pişmemiş oğlum bu et.
ah.
Yes.
Me no no meat.
Vegetarian, vegetarian. Biz de good olduk sayende. Hmm. Yemin ediyorum Miyazaki filmlerindeki gibiyim. Hmm. Koy koy acıyı. Oh. Oh.
İşte.
Mis, afiyet olsun bebeğim.
Yemek dediğim bu. Oy.
Hey.
Buraları ne güzel kırmızı.
I like your cat. O makyaj yapmış kediye ya.
You make makeup? You make makeup for the cat? Really? Wow.
Kediye allık sürmüş ya. Ya kırmızı bir şey sürmüş.
Evet.
Benim kedi olsa parçalar.
Bir gitar çalayım mı şunlara?
Hadi çal. Can we play?
I play?
Yoksa öyle mi duruyorsun?
Haluk Levent çalayım mı sana?
Çal çal. Haluk Levent çal. Lan bir sus, yeter bu. Ha.
Yollar.
<laughs> Thank you.
Hola. Başlıyor musun? Yollarda bulurum seni.
Oh! Thank you for my birthday. Thank you very much.
Happy birthday.
Ver biz yeriz bunu kız. Nasıl da gülüyor. Her şeye gülüyor ya. No cake for us? Aa, yazıklar olsun size.
Happy birthday.
It's your birthday. Happy birthday.
How old are you? fifteen? Wow.
Oo! Kaçmış yaşı? otuz üç mü?
yirmi iki.
yirmi iki mi? Ha. otuz, otuz iki de olabilir ha.
yirmi.
Onlar yirmi gibi söylüyorlar otuzu ya.
yirmi iki dedi. yirmi, yirmi.
otuz. otuz. Selamünaleyküm. Merhabalar.
Burası da Metallica grubu.
Metallica. Dark metal. Abazanlar ama yok sizde hiç ne iş. Her türlü. otuz bir tayfa. <laughs> Evet. Geleneksel metalci otuz bir tayfayı da gördük. Hiçbir ülkede değişmiyor bunlar. <laughs> Hello. Bigudi. Oo, bıçaklı çete.
Hello. Yeah.
Dangerous man.
No, no, no. This, this is just uh, medicine for toys, man.
Show me.
It's not sharp. It's not sharp.
Yes. Oh my God.
Yeah.
You almost killed me.
I saw you.
Girl. <laughs> Bir pezevengimiz eksikti.
Burada bir sokak var.
Aa, hadi girelim. Aha, bunlar şey. Rockçılar. Oy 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 oy. Hey boy. Burası backpackerların cemaati. Burada takılıyorlar.
Avrupalıyı bilmem neyi dünyanın her yerinde görüyorsun.
Tabii canım.
Vietnam'a gelip Avrupalılarla eğer takılacaksan buraya niye geliyorum o zaman?
O da doğru. Belki de şu hanımefendiyi görmek için kaderimizde yazılıdır. Ama bu da, bu da o ülkenin parçalarından bir tanesi sonuçta.
Doğduğun yer kaderindir.
Vietnam gecelerine akıyoruz.
Ama tamamen kapatmışlar. Burası tamamen Kaosan gibi.
Ha öyle, evet. Oranın taklidi gibi biraz. Ha?
Evet.
Bunlar Türkiye'ye gelmemişler henüz. Bekliyoruz sizi. Evet, thank you. Oh, yes, Mariana. Oh. Aha, köfteci. Allah'ıma köfte ekmek yapıyor. Kız sen nerede öğrendin köfte ekmeği? Allah cezanı vermeye. Aa, vallahi köfte ekmek yapıyor. This is Turkish köfte ekmek. Köfte ekmek. Yes, thank you. Kapunka. Böyle de Tayca konuşurum.
Kadın, kadın cevap veriyormuş. Savadika diyor.
Sorry. Hello, no thank you.
Ya tabii Savadikap değil bu.
Oh.
Ne? Maybe like crab mı ne? Öyle bir şey.
Kapunka. Kanka. İşte çok fazla Hindistanlı ve Pakistanlı var.
Ama Hint, Hintliler, Pakolar, onlar bu tarafta.
Yine abi burada da var ya.
Hayır şey yani şehrin alt tarafında. Mesela District bir tarafında hiç görmüyorsun.
Evet.
Bu tiplerin hiçbirisi yok orada.
Abazanlar buraya geliyorlar. Gerçekten cinsel açlığın Afrika'sı Hindistan ve Pakistan. Özellikle Pakistan ya.
Evet.
Hindistan'da yine biraz saygılı Hindistanlılar falan da. Ay burada ne oluyor burada? Dur bakayım.
Sor gibi.
Ne oluyor burada? Lavaş geri, lavaş geri. Hello! Hello!
Can I say something?
Yes.
Hello, everyone.
Turkey, Turkey. You know Turkey?
Yeah, I'm not Turkey.
Where you from?
I'm from Vietnam.
Oh, you're from Vietnam. Oh, nice. Thank you.
Thank you.
Bye bye.
Anh đâu có giận clip đâu, anh diễn mà.
Bu ne oğlum? Kafandaki ne lan? What's this? Are you Robocop? Oh my God.
Oh my god.
Very dangerous guy. Very dangerous guy. <laughs> <laughs> Bekir helalmiş, yer misin? Abi ne haber?
İyi, sağ ol, sen nasılsın?
Bak gel abime gel. Ya işte budur ya.
Merhaba.
Vietnam'da Türk'ün gücünü gösteriyor musun herkese abi?
Vallahi tam gösteremiyoruz ama gösteriyoruz yani, ismimizi koyduk.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz? İyisiniz?
Verir misin? Vay be.
Merhaba, nasılsınız?
Hiç beklemiyorduk böyle bir şey.
Al abi, mikrofonu sana vereyim.
Yok sen tut,
Tut abi elde.
Ses, ses,
sen tut. Elim, elim,
Yok.
ses gelmiyor. Fark
Yok sıkıntı
elim yağlı.
etmez ya.
yok, sıkıntı yok. Temizleriz. Ses şey olmadığı için.
Siz nereden geliyorsunuz? YouTuber mısınız?
Bu adam ben değilim.
Evet.
Bu Vietnam'da fabrikası var arkadaş.
Öyle mi?
Evet.
E, varmış demek ki Türk, baksana.
Siz, siz nereden?
Ben aslen Konyalıyım da İstanbul'da yaşıyorum. Kadıköy Üsküdar'lı.
Vay be. Hadi canım.
Üsküdar'lıyım.
Ne yapmaya geldin ya?
Valla ben daha önce Tayland'daydım. Orada restorantım vardı Pattaya'da. Üç tane restorantım vardı. Orayı kapattık. Buraya geldik. Buradayım şu anda, bir üç yıldır buradayım.
Helal olsun.
Koronadan önce geldim ama dönmeyi düşünüyorum. Korona yüzünden dönemedik. İşte Tayland.
Nasıl Vietnam mı iyi, Tayland mı? Valla. Neden?
Ya burada müşteri şeyi kalitesiz.
Bir de döneri bilmiyorlar galiba Tayland kadar.
Ya döneri bilmiyorum. Bunlar çok kapalı bir toplum. Yani Vietnamların kendileri de öyle. Yani burada yaşıyorsan biliyorsun.
Kaça? Ha, altmışa kırk aslında fiyatı çok uygun.
kırk ya bedava. Bedava ama burada baksana şey yiyorlar. Ekmek arası yumurta yumurta yiyorlar.
Banh mi yiyorlar, evet.
Bar, bardan çıkıyorlar, içkiden sonra yağda yağda yumurta yiyorlar.
Yumurta yiyor.
Yani
Yazıklar olsun.
Belki biraz da böyle hani mekan öbür taraflarda olabilse fark etmiyor.
yok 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 fark etmiyor. Burada barda vardı falan, burası daha iyi de yani ya yok ben satıyorum, benim yine müşteri bu portföyüm vardı ama Tayland'a değerlendirirsen Tayland müşteri kapasitesi daha.
Tavsiye ediyor musun Türk insanına buraya gelmeyi?
Ya gelsinler, gezecek olacak çok yerleri var.
Başına sıkıntı geldi mi hiç?
Yok yok.
Askerle, polisle.
Yok yok. Polis tanıdık zaten.
Mafya var mı mafya?
İçeride. Yok yok burada e, mafya falan yok.
Bekir var abi. Tanıdığımız tek mafya.
Ya ya burada, burada mafya yok.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Ya şey e, poliste en büyük sıkıntı Tayland'da yaşarsın. Tayland Tayland çok sıkı konuda.
Ha.
Yani rüşvet konusunda ben e, üç tane restoran o yüzden kapattım.
Rüşvet. Evet.
Vietnam biraz daha o konuda yumuşak.
Burası daha temiz gibi ama Tayland'a göre.
Daha temiz. Yani e, polisler biraz daha insancı. Öyle söyleyeyim.
Ama helal yazdığına göre Pakistanlılar falan da geliyordur yani.
Güle güle. Burada Pakistanlar, Hindistanlılar, e, Müslüman, Vietnamlılar.
İyi.
Ondan sonra bayağı bir müşteri.
Müslüman Vietnamlı var ya.
Var var var.
Allah Allah.
Cami de var burada.
Allah Allah. E yarın Bekir.
Yüzde
Bir District birde cami var.
Ha.
var var burada ileride Sheraton'un orada cami var. Cami falan var.
İyi. Abi çok sevindik. Teşekkürler.
Malezyalılar dün geldi mesela, yirmi kişilik Malezyalı grup geldi.
Ha yani. Oo.
Malezyalılar geliyor falan.
Harika.
Siz nereden geliyorsunuz?
Benim, ben Marmaris'te yaşıyorum. Arkadaşım Vietnam, Barcelona her yerde yaşıyor.
Ha iyi.
Maşallah. Onun <laughs> yaşamadığı yer yok. Ama yine uğrarız. Geçeceğiz.
Tamam beklerim beklerim ben buradayım.
Tamam. Daha e, hem karnımız boşken geliriz.
Tamam. Tamam tamam beklerim her zaman.
Çok memnun oldum bu arada.
Sağ olun, kendinize iyi bakın.
Sağ ol.
Çok teşekkürler.
Allah'a emanet. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Vay be, Vietnam'da bir sen yok musun Bekir'cim? Ha? Döner şap. Abi işin komiği, ben adamı Türk olduğunu tahmin etmedim. Döner yer misin dedim.
Hayır, ben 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 adamı görmeden önce sana şey diyecektim.
Adam Türkçe cevap verdi ya. Şeyi tut, mikrofonu tut. Ha.
Gel diyecektim, burada şey kebapçı var.
Ha.
Dönerci açmışlar diyecektim. Adamı gördüm, şey dedim. Türk olma şansı vardı onun için.
Ha. Ben adamı görmedim.
Taksiye binelim.
Taksi! Evet arkadaşlar, bu gecelik sona eriyorum.
Vietnam'dan
Viet, Bekir'i Vietnam'da kirli bir otele atıyorum arkadaşlar. <laughs> Hadi görüşürüz.
sen bye bye.
Bay bay.